Sersem! Sersem! Senin yüzünden kayalara bindirdik.
Ama Kaptan Vonga, dümende sen duruyordun. Ben kara göründü diye bağırdım. Sen tam yolu ilerledin. Ben ne yapabilirim?
Çak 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 çak. Tamam sus artık da bir nereye geldik ona bakalım.
<laughs> Ne tuhaf bir yer burası. Tıpkı panayır yeri gibi.
Ver şunu sersem. Hayır, daha çok masal ülkesi gibi. <laughs> Olamaz. <laughs> Masallardan nefret ederim. Çok korkunç bir yere geldik galiba.
Ben masalları çok severim ama Kaptan Vonga.
Sersemin tekisin de ondan. Hiç büyümeyeceksin Vekida, hiç. Hep bezelye beyinli olarak kalacaksın.
Evet Kaptan Vonga.
Aa, Eleda o küçücük kayıkla buraya kadar gelmiş olabilir mi?
Umarım ona bir şey olmamıştır.
Hadi etrafa bir bakalım.
Tamam.
Eleda'yı bulmadan hiçbir yere gitmiyoruz.
<laughs> Zaten gidemeyiz Kaptan Vonga. Gemi karaya oturdu. Tamir etmemiz aylar sürer.
Evet, senin yüzünden. Hadi önce Eleda'yı bulalım.
Ama Kaptan Vonga o seni istemiyor.
Sersem şey, bal gibi istiyor. <laughs> Onunla evleneceğim. Sonra da onun ülkesine kral olacağım. <laughs>
İyi ama o senden sürekli kaçıyor.
Hayır Vekida, o sadece naz yapıyor.
Evet.
Oyun istiyor.
Evet.
Kadınlar böyledir. Sen anlamazsın sersem. Hadi yürü, onu bulalım.
Evet ben anlamam.
İkiye ayrılalım.
Tamam.
Böylece daha çabuk buluruz. Sen bu tarafa git, ben de bu tarafa.
Tamam Kaptan Vonga.
Hadi.
Hadi.
Olamaz. Peşimden buraya kadar gelmişler. Ne yapacağım ben şimdi? Saklanmam lazım. Kaptan Vonga beni bulursa çok kötü olur. Burada olmadıklarına göre beni arıyor olmalılar. Oo, karnım da çok acıktı. Belki gemide yiyecek bir şeyler bulurum.
Aa, Prenses Eleda.
Eyvah, ne yapacağım ben şimdi?
Ne olur kaçma benden Eleda.
Beni neden kaçırdınız? Ne var? Ne bakıyorsun öyle? Barbarlar ne olacak? Durduk yere ülkemi işgal ettiniz. Babamı esir aldınız. Üstelik beni gemiye atıp kaçırdınız. Elinizden zor kurtuldum. Ama şimdi yine beni buldunuz. Niyetiniz ne söyler misiniz?
Böyle olmasını Kaptan Vonga istedi. O seninle evlenmek istiyor.
Ondan nefret ediyorum. Ölürüm de onunla evlenmem.
Ama o çok akıllı ve çok güçlü biri.
Umurumda değil. Ben aşık olacağım. İyi huylu, kibar biriyle evleneceğim. Onunla değil.
Bana şöyle bakmayı keser misin lütfen?
Ama Prenses Eleda, öyle güzelsiniz ki.
Sersemsiniz. Hepiniz barbar sersemlersiniz. Sizden nefret ediyorum.
Benden de mi?
Evet, senden de. Barbarsınız çünkü. Ülkemi işgal ettiniz. Babamı ve halkımı esir aldınız. Ne hissetmemi bekliyorsun? Hem sonuçta sen Kaptan Vonga'nın uşağı değil misin?
Hayır, ben onun yardımcısıyım. Kendimi bildim bileli onun yanındayım. Ben kötü olmayı sevmiyorum aslında. Sadece onun bana dediklerini yapıyorum, o kadar. <laughs> Hala aç olduğunu biliyorum. Bak bunları ye, çok lezzetli.
İstemiyorum. Çekil başımdan.
Ama böyle yapınca ben çok üzülüyorum. Belki acıkınca sonra yersin.
Bana ne yapacaksınız?
Bilmiyorum. Böyle şeylere Kaptan Vonga karar verir. Ben sersem olduğum için aklım ermez böyle şeylere.
Nasıl yani? Sen aklını kullanmayı bilmiyor musun? Yani hiçbir şey düşünemez misin?
Aslında arada sırada annemi düşünüyorum. Onun da senin gibi böyle simsiyah saçları vardı. Senin gibi ışıl ışıl bakardı.
Peki ona ne oldu?
Bilmiyorum. Barbarlar çok eskiden köyümüzü basıp beni kaçırdılar. O zamandan beridir onlarla yaşıyorum.
Demek onlardan değilsin, öyle mi?
Hı hı.
O zaman Kaptan Vonga ile birlikte olman gerekmez.
Dur bakalım. Beni kandırmaya çalışma. Kaptan Vonga olmadan ben bir hiçim. Anlıyor musun? Kusura bakma güzel prenses. Sana bağırdığım için beni affet. Seni üzmek istemedim.
Ama beni üzüyorsunuz. Ben Kaptan Vonga ile evlenmek istemiyorum. Ülkemin ve babamın özgür kalmasını istiyorum. Ne olur izin ver gideyim.
Vikida!
<laughs>
Vikida!
Ne olur o gelmeden beni bırak.
Ama buranın nasıl bir yer olduğunu bilmiyoruz.
Her yer Kaptan Vonga'nın olduğu yerden iyidir. Lütfen.
Vikida!
Hadi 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 hadi. Hadi.
Onu bulamadın mı? Hey top kafa, sana söylüyorum.
Hayır.
Eninde sonunda onu bulacağım. Söyler misin? Onu aramayı bırakıp tıkınmak için mi geldin buraya?